sermayesinin, finans kapitalinin bir ürünü olarak ortaya çıkıyor. Parayı alıyorlar, şirketi de kuruyorlar. Ne yapıyorlar? Yaptıkları şey şu. İlk önce geliyorlar, Türkiye'deki madeni satın alıyorlar.
Evet. Bu kadar basit.
Kim var bu madenin? Kim bunu üretiyor? Belçikalı şirket. Onunla beraber çevresinde başka ocaklar var. Kim üretiyor? Kim bunların sahipleri falan? Bakıyorsun Osmanlı paşaları çıkıyor. Osmanlılarda bu niye işlenmiyor falan. Onlar ayrıntıları da burada var.
Evet.
Osmanlı Paşası. Osmanlı Paşası boraks üretmek için bunu madenleri almamış. Satmak için birisine. Batılıya o yanındaki dezbazure çalıştırıyor ya o zaman US Borax'a gelene kadar. Başka bir yabancı şirket çalışıyor. Ona satarım falan diye el koymuş adam oraya. Özetle geliyor Türkiye'deki bor madenini satın alıyor. Bir kaynağı ele geçirdi. İtalya'dakiyle uğraşıyor uğraşıyor, İtalya'daki satmıyor. Çünkü ulusal sanayi o. Çünkü o kapitalizmin kendisi o. Çünkü o kendi sanayi için üretim yapıyor. Avrupa'nın ve satmıyor adam. Larderello. Güney Amerika'daki madenlere geliyor. Satan satıyor kardeşim. Satmayanı da alavera dalavera politikayla çevreliyor etrafı. Mesela fon koyuyorlar adamlar bor ihracatına Güney. Oysa diyor biz o sırada diyor Peru'daki buna bilmem şuradaki buna fon koyduğu zaman biz öbür tarafta 20 yıllık anlaşma yapmıştık zaten diyor.
Evet.
Diğerinde satın aldıklarını alıyor, alamadıklarını alıyor, kapatıyor. İşlemez duruma getiriyor. Şu anda da gene aynı dengeler vardır. Onun arkasından Amerika'daki yataklarını aynı şekilde ele geçiriyor. Diğer başkaları da üretiyor çünkü orada bir de gölden üretilen, trona üretirken yan ürünler falan var. Onlarla da uzun anlatmayayım şimdi.
Evet.
Onlarla da mekanizmalarını. Şimdi özetle bunlar için çok ve diyor ki biz bunları yaptık. Bir kartel anlaşması yapıyorlar. Askotan Kartel Anlaşması. Askotan Kartel Anlaşması'na o zaman diyor ki bu bir karşılıklı çıkar uyumudur diyor. Bu bir kartel anlaşması değildir diyor. Sonra adam. Bu şu nedenlerle yapılmıştır falan. Biz işte diyorum ya bize hep uyum uyumu biz aynen o şekilde aynen öyle.
Karşılıklı çıkar uyumu eşittir. Bizim tarafımızdan sizi sömürü uyumu desek belki daha güzel olur.
Bu şekliyle tabii bu şekilde çok büyük paralar harcanıyor.
Bu arada toparlayabilirsek çok güzel olur. Programımızın sonuna da geldik.
Çok büyük insanların kanları dökülüyor. Bizzat o şirketi kuran insan bile sonunda yok oluyor. İngiliz US Borax'ın kurduğu şirket. Dolayısıyla sizin sorunuza tekrar gelirsem nasıl oluyor da US Borax bu kadar güçlü? İşte bu şekilde böyle güçlü.
Bir nevi aslında US Borax bu kapanı oluşturan kurum gibi. Yani bizim ülkemizdeki bor madeni uluslararası kartel dengesi,
Dengesi çerçevesi de diyor. Bunu bozan 1950'lerde bor madenlerinin bulunması oluyor. Denge, kartel dengesi bir anda bozuluyor. Hop bir dakika diyor, bor madenleri stratejiktir deniyor. Arkadan alavere dalavere bir devlet ve hop eti madenleri verdi, işte aynı şey.
aynı şey tekrar.
%70, %7 o dengesi ortaya çıkıyor.
O zaman bu konunun enine boyuna bütün bu getirileri götürüleriyle her şeyle tekrar bir gözden geçirilmesi lazımdır diyerek
Kesinlikle öyle.
Ve söylenen her sözü dinleyip, anlayıp ona göre hareket etmek gerekir. Objektif olmak gerekir diye sözümüzü biz bugünkü programımızda bitirelim. Ve söylediğiniz şeyler hakikaten çok değerli. Mutlaka ilgili kurumlarımızca dikkate alınması gerekir diye düşünüyoruz. Ne, nasıl faydalı olacaksa gayet açık sözlerimizin gizlisi saklısı yok.
Evet. Evet.
Bunu biz milli sermayemiz olarak düşünmeliyiz. Milli yatırımcılarımıza, yani sanayicimize satmalıyız.
Evet.
Dışarıya nasıl satıyorsak dışarıya satmayalım, milli yatırımcılar onlar üretsinler.
Bu kadar. Evet. Evet.
Böylelikle biz kalkınalım.
Evet.
Sonra biz bilmem ne, herhangi sanayinin herhangi bir parçası olarak dışarıya biz bunları satalım.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Yani bordan türemiş olan sanayi ürünleri olarak.
Evet. Evet.
Biz kazanalım. Dolayısıyla bu zihniyet aslında bizim ülkemizde tam olarak yerleşmiş olmuş olsa biz sadece borda değil birçok
Biz şimdi bunun teknolojisini konuşuyor olacaktık.
kaynağımız. Evet, teknoloji.
Ben kitap yazmamış olacaktım. Ben ya bunu nasıl yurt dışına şöyle satarım, bunu böyle yaparım diye onun raporlarına bakıyor olacaktım. Ben yazar oldum.
Evet. Evet Hasan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kırmadınız, programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Evet.